Abdest alıyoruz. Abdest bir arınmadır. Günahlardan arınmadır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam esbigil vudu diyor. Abdestinize itina gösterin. Hani halk arasında meşhur bir tabir var, yalap şap. Böyle çalakalem bir abdest almak suretiyle abdest almayın diyor. Ve hadis-i şerifte beyan ettiği gibi namaz ve namazın müştemilatı ezan, abdest nedir? Günde beş kez evin önünden akan ırmak gibidir. Siz günde beş kez o ırmağa girer yıkanırsanız üzerinizde kirden eser kalmaz. Efendim namaza duruyoruz değil mi? Nereye duruyoruz? Allah'ın huzuruna. Huzuru ilahiye duruyoruz. Bir valiyi ziyaret etseniz, resmi makamda birisini ziyaret etmiş olsanız, ziyaret öncesi kendinize nasıl dikkat ediyorsunuz? Üstünüze, başınıza, konuşmanıza, meramınıza, anlatmanıza hepsine dikkat ediyorsunuz değil mi? Allah'ın huzuruna geldiğimizde şöyle düşüneceğiz. Huzuru ilahideyim, huzurların en yücesinde. Her türlü kusurumuza rağmen affeden, bağışlayan huzurda. Bu düşünceyle Allah'ın huzuruna durduğumuzu idrak ederek seccademizin başına, secdegahımızın başına durduğumuzda kafamızın içindeki duygularımızı sadece namaza teksif etmek suretiyle bir yoğunluk kazandıracağız.